Merhaba, ben İzmir İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Ayhan Kul. Her yıl üç dokuz Kasım tarihleri arasında kutladığımız Organ Bağışı Haftası vesilesiyle sizlere seslenmek istiyorum. Bu hafta yaşamın en anlamlı armağanını hatırlatıyor bize. Hayatta öyle kararlar vardır ki yalnızca bir kişinin değil, birçok insanın kaderini değiştirir. Organ bağışı işte böyle bir karardır. İnsanın insana verebileceği en büyük armağan yaşamın ta kendisidir. Bugün ülkemizde binlerce hasta bir telefonla gelecek umutlu bir haberi bekliyor. Ve belki de o umut sizin vereceğiniz bir karar olacak. Siz de bir hayatın yeniden başlamasına vesile olun. Unutmayın, bağışlanan her organ yaşama tutunan bir umut demektir. İzmir yıllardır organ bağışında Türkiye'nin öncüsü. Bu başarı duyarlı vatandaşlarımızın ve fedakar sağlık çalışanlarımızın ortak emeğiyle mümkün oldu. Hafta boyunca düzenleyeceğimiz etkinliklerle bu farkındalığı daha da artırmayı hedefliyoruz. Tüm vatandaşlarımızı organ bağışı konusunda duyarlılığa ve farkındalığa davet ediyorum. Bir bağış bir hayata can katar.